Hoş geldiniz. Bu videoda tam bir koli Hot Wheels Premium açacağız. Bu gördüğünüz kolide Hot Wheels Team Transportlar var. Tam 4 tane. Ben koli şeklinde aldım gördüğünüz gibi. Şimdi bu güzel kolimizi açacağız. Bakalım içinden nasıl Team Transportlar çıkacak, neler çıkacak. Koliyi hiç açmadım bu arada. Hatta şöyle göstereyim size, bakın bantları falan üzerinde. Sanırım bu Team Transportların kodları FLF56. Biliyorsunuz F neydi öbürü? Hot Wheels Premium'lar FYP neydi ya?
A few moments later.
Heh, şurada yazıyor bakın. FP'ye 86 oluyor genelde. Bu Team Transportların kodları da bu şekildeymiş. O zaman kolimizi açalım ve arabalarımızı inceleyelim. Evet, şimdi bantlarını falçatayla kesiyorum. İçinden farklı bir şey çıksa ya şaşırsak burada. Şöyle açtım. Evet, açıyoruz kolimizi. Ve işte buradan sırıtıyor bize modeller. Şu şekilde dördünü birden alabilir miyim acaba? Oo, evet aldım. Kutuda başka bir şey yok. Şimdi modellerimiz burada, sırasıyla inceleyeceğiz. İlk modelimiz böyle bir Toyota Corolla seti. Aa, blister çatlak bakın. Şu içerideki blister bayağı bir çatlamış. Kargo esnasında falan olmuştur büyük ihtimalle. Şimdi Team Transportları biliyorsunuz ki bir tane yanında kamyon oluyor ve kamyonun yanında da taşıdığı bir araba oluyor. Bunun taşıdığı araba 1972 model Toyota Corolla Levin. Bu arabanın aynısı Japon Historics 4 setinde de vardı. Videosunu izlemediyseniz sağ üst taraftan izleyebilirsiniz. Onun turuncu rengi vardı. Bu da sarı renk yapmışlar. Ve böyle sarı bir kamyonu var. Bu kardeşimin bu arada. Bunu ben almadım. Koli halinde aldık. Kardeşimle bölüştük. O yüzden bunun kutusunu açamayacağız ama arabaya bir bakalım. Şöyle ön taraftan eski bir kamyon havası var. İsmi de Sakura Sprinter bu arada bu kamyonun. Hot Wheels genelde bu kamyonları lisanslı yapmıyor. Böyle kendi markasından yapıyor. Düz bir sarı rengi var arka dorseninde. Bence gayet güzel bir araba yani. Bu arada Corolla'ya da T37 jant takmışlar. Bayağı güzel olmuş. Kutunun arkasında da setin diğer arabaları gözüküyor gördüğünüz gibi. O zaman ikinci arabayla devam edelim. Ve setin ikinci aracı. Abi çok klas durmuyor mu ya? Şuradan şöyle bir bakın. Mükemmel bir tır var. Bildiğin dorseli, dorsesi ayrı bir şekilde oynayan bir tır var. Ve arkasında da bir tane Lamborghini Reventon var. Lamborghini güzel ama ben tırı daha çok sevdim diyebilirim. Çünkü böyle çok asil bir siyah rengi var ve tamamen simsiyah yapmışlar arabayı. Dorsesini, kupasını, jantlarını, her tarafını simsiyah yapmışlar ve T37 jant kullanmışlar gördüğünüz gibi gene. Çok güzel olmuş. Arkada da bir tane gri bir Lamborghini Reventon var. Buna da yıldız jant kullanmışlar. İnceleyeceğiz zaten. Ve benim favorim, en sevdiğim bu setteki. İşte bakın. Çok güzel bir Land Rover Defender ve arkasında da Jaguar MK1 var. Ara sıra böyle Team Transportlarda aynen şurada da gördüğünüz gibi arkasında çekici, önünde de ayrı bir araba olan setler yapabiliyorlar. Yani her zaman kamyon olmuyor aslında. Bunda da çok güzel bir Lamborghini Defender'ımız var. Defender'ı ben ilk defa gördüm böyle çeki demirli şekilde. Defender modeli de zaten çok fazla yok Hot Wheels Premium tarafında. Bir tane de güzel bir Jaguar var, böyle eski bir araba. MK1 diyor zaten, yani bayağı eski bir şey olduğu belli. Şöyle güzel siyah bir römorku da var. Evet, gerçekten güzel. Şimdi o zaman bunların kutusunu açmaya başlayalım. İlk olarak Lamborghini'den başlıyoruz. Evet, şimdi Lamborghini'den açmaya başlayabiliriz. Şöyle şuradan dalıyorum. Bilenler vardır. Ben bu şekilde açıyorum. Buradan şöyle bir taktırıyorsunuz önce.
Sonra devam ediyoruz. Ve bu şekilde şöyle alıyoruz. İşte arabamız bu şekilde elimize geliyor. Dışında ekstra bir koruması da var bu arada. Şöyle şunu da çıkaralım. Oo, mermi gibi duruyor ha. Vallahi çok güzel duruyor. Evet, tırımızı çıkarttık. Çok güzel duruyor. Arabamızı alalım. Aa, şurada bir lan çıktı bu.
Olsun, bir şey olmaz değil mi?
Neyse dur, onu hallederiz. O zaman Dorse'den incelemeye başlayalım önce. Dorse bu şekilde arkadaşlar. Arka tekerleri içeride duruyor gördüğünüz gibi. Böyle biraz daha modern bir hava katmışlar. Arka tarafta stop detaylarını yapmışlar. Geri lambası, sinyali ve şu üstteki ışıklarını yapmışlar. Ön tarafında vesaire bir şey yok. Zaten simsiyah. Yapması kolay olmuştur büyük ihtimalle. Şöyle arkası açılıyor gördüğünüz gibi. Arkayı bu şekilde açıyoruz. Ama şöyle güzel bir yanı var. Yanları da açılıyor. Hemen şu içindeki araba kaçmasın diye olan şeyi alalım. Bu şekilde yanları da açılıyor ve böyle <laughs> sanki kanatlanacakmış gibi duruyor. Bu tırın aynısı R35'in Team Transport versiyonunda da vardı. Bende o vardı. Videosunu zaten çekmiştim. Hatta R35'i de şurada gördüğünüz gibi ama tırını Furkan abiye satmıştım. Sattığıma pişman olduğum nadir modellerdendir o da. Dorsemiz bu şekilde böyle yanları da açılabiliyor ve hani giderken açıp böyle ya da şu şekilde falan sergileyebilirsiniz olduğu yerde. Aslında direkt böyle boş dorseyi koyacaksın. İçine de arabayı koyacaksın. Sanki bir fuardaymış gibi. Çok güzel olabilir. O zaman şu tırın bir kupasına bakalım. İşte ön tarafta bu şekilde. Şöyle yine simsiyah. Hatta camları bile siyah yapmışlar. Böyle filmli yapmışlar. La oğlum, ufak arabalara ayna yapmıyorsun Hot Wheels. Kocaman tıra kocaman ayna yapmışsın. Vallahi helal olsun yani.
Çok da
Burada çok güzel T37 jantlarımızı görüyoruz. Ön tarafta yine farları ve sislerini yapmışlar. Böyle siyah olunca çok modern duruyor ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Arkası ise bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada işte küçük detaylar var. Dorsesini şu şekilde takıyorsunuz. Bunun zaten burada yeri var. Burada da yeri var. Bunu böyle oturtuyorsunuz. Sonra dışa doğru çekiyorsunuz. Şöyle tık diye bir ses geliyor zaten. Sonrasında zaten düşmüyor kolay kolay. Çıkarırken de yine birbirine doğru ittirmeniz lazım. Şöyle ondan sonra çıkabiliyor. Şöyle yine yerine oturtalım ve arabamıza bakalım. Arabamız bu şekilde Lamborghini Reventon. Şöyle roadster bir araba. Üst tarafı yok gördüğünüz gibi. Kabrio. Şu arkada motoru var diye tahmin ediyorum ama pek şey yapmamışlar. Orayı şeffaf yapmamışlar. Yani göremiyoruz motor detaylarını. İçi ise bu şekilde bakın tam şu sol taraftan, yani şoför tarafında ayak koyduğumuz yerde sol tarafta boşluk var. Oradan direkt bakın yeri görebiliyoruz. Bunlar hep aerodinami için kardeşim, siz anlamazsınız.
Dümenden.
Arka tarafında Lamborghini yazısını çok güzel bir şekilde yazmışlar. Bu Lamborghini'nin el yazısıyla olan logosu gerçekten çok hoşuma gidiyor benim de. Stoplarını yapmışlar. Şöyle yine altıgen tasarımı olan bir stop çerçevesi var. Bir de egzozu da aynı şekilde altıgen bir tasarıma sahip. Ve jantları ise bu şekilde böyle yıldız jant kullanmışlar. Ama bu Lamborghini'lerde hep böyle bir saçmalık yapıyor Hot Wheels. Neden yapıyor bilmiyorum ama bakın şu arka jant ne kadar içeride görüyor musunuz? Yani bana birazcık saçma geliyor bu. Ama vardır bir bildikleri diyelim. Şöyle altta da bu şekilde Lamborghini Reventon Roadster yazıyor yine. Ve ön farlarını falan güzel bir şekilde yapmışlar. Öndeki logoyu da küçücük bir şekilde yapmışlar bu arada. O da güzel bir detay. Bak bunu aynı yapmamış. Tıra kocaman aynı yapacağına şunu aynı yapaydın da bari biraz daha hoş dursaydı. Ama tırdaki de güzel. O yüzden bir şey diyemeyiz ona. O zaman sıradaki arabamıza devam. Sırada dediğim gibi benim favorim var. Land Rover Defender ve Jaguar MK1. Hemen kutusunu açalım şu şekilde.
Yine böyle açıyoruz. Bunu da bu şekilde koymuşlar. Römorku bayağı bir uzun olduğu için böyle arabanın altına sıkıştırmak zorunda kalmışlar. Şöyle hepsini alalım. Şimdi ilk olarak Jaguar MK1'imize bir bakalım. Bu bayağı eski bir araba zaten. Hatta önden birazcık böyle naber müdüre benziyor. Ön farlarına çarpı koymuşlar ve Race Cat yazmışlar plakaya. Yarış kedisi. Zaten Jaguar bir hayvan olduğu için biliyorsunuz. Buna öyle bir espri yapmışlar. Lan esprisini açıklayan komedyenler gibi oldu. Ön kaputta şöyle iki tane bir çıkıntı var. Onlar güzel olmuş ve böyle gri bir çizgi geliyor ta arkaya kadar. O da güzel bir detay olmuş. Yan tarafta 386 yazıyor. Anlamını bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazabilir. Şöyle kapalı bir jant kullanmışlar. Bence gayet güzel. Arabanın rengi de güzel bu arada. Böyle yeşil bir rengi var. Tam Jaguar rengi ve bence bayağı bir yakışmış. Stopları da bu şekilde. Yine arkada da Race Cat yazıyor arka plakada da. Ama kamera odaklar mısın?
Tamam kardeşim.
Stopları vesaire güzel şekilde yapılmış. Arabanın altı da bu şekilde. Ama Hot Wheels logosunu yapmışlar ama içine Hot Wheels yazmamışlar. Allah Allah, niye öyle bir şey yapmış ki acaba? Bilemedim. Jaguar'ımız bu şekilde. Ve benim favorim. Gerçekten bu videoda benim en sevdiğim araba bu. Land Rover Defender. Çünkü çok fazla detay yapmışlar arabaya ve çeki demiri falan acayip güzel olmuş. Şimdi ön taraftan bir incelemeye başlayalım. Ön kaputunu siyah renk yapmışlar. Burada böyle petekli bir tasarım yapmışlar, hava alma yeri gibi. Güzel bir Defender yazısı var ön tarafta ve Defender yazısının altında Land Rover logosunu da yapmışlar. Bayağı güzel olmuş. Farları tabii ki var. Böyle ön tarafta bir tampon koruma gibi bir şey var. Yana doğru devam ettiğimizde yine buraları falan hep böyle farklı farklı boyamışlar. Böyle etek altını siyah yapmışlar. Şuraları siyah yapmışlar. Aynanın dışını siyah yapmışlar. Yani yapabildikleri kadar detay yapmışlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yine güzel jant kullanmışlar. Buna yakışmış ve arazi lastikleri var gördüğünüz gibi. Ön tarafta üstte offroad ışıkları var. Onlar da bayağı güzel olmuş. Arkasında bir yükleme alanı gibi bir şey var ve onun yanında da şuralarda yine yanlardan sarkan bir yükleme alanı var. Sol tarafa da merdiven yapmışlar onu bu arada. Abi detayları anlatarak yoruldum ya. Çok güzel olmuş gerçekten. Arka tarafına baktığımızda yine stoplarını yapmışlar. Şurada bir stepnemiz var. Ve genelde Hot Wheels stepneyi aynı yapmıyor. Hani mesela jant, bu jantı kullanmış ya, arkaya gidiyor regular jantı kullanıyor. Ama buna birebir aynı stepneyi yapmışlar. Güzel olmuş. 4 çıkışlı bir egzozumuz var ve egzozları da boyamışlar. Ve çok güzel bir çeki demirimiz var. Böyle dışarıda duruyor birazcık da şu stepneye denk gelmesin diye. O da gerçekten çok güzel olmuş. Ve arabanın rengi de gri olduğu için sanki aynaları da varmış gibi. Hani aynanın içinde yapmışlar gibi duruyor. O da baya güzel olmuş. Şöyle depo kapağımız var. Kapı kollarımız var. Camlarımız filmli gene siyah renk. Ara sıra şöyle ufak tefek hatalar illa ki Hot Wheels oluyor. Bakın ön camı şöyle. Aa, silince geçiyor mu? Belki böyle bir ilaçlı bir şeyle silersek geçebilir. Ufak tefek böyle çizikler olabiliyor Hot Wheels'ın camlarında. O kadar da yapacak bir şey yok abi. Adamlar böyle bir araba yapmış. Bırak da camı çizik olsun yani. Ve burada bir tane de şöyle bir römorku var. Römorkumuz düz böyle siyah renk. Şurada bir tane şey olabilir belki, hani bu indirip kaldırmak için falan bir şeyler var ya, onlardan olabilir. Böyle bu şekilde takıyorsunuz. Zaten bunu takmakta bir şey yok. Böyle takıyorsunuz ve arkasına da istediğiniz arabayı koyuyorsunuz. O zaman şu bebekleri bir yerleştirelim ya.
Dediğim gibi bu arada bunu açamayacağız maalesef bu kardeşimin olduğu için. Bir koli aldık. O Land Rover'dan iki tane çıkıyor bir koliden. Land Rover'ın birini o aldı, birini ben aldım ve sarı olanı da o aldı. Bu arada siz de satın almak isterseniz ben bunları Zaksuk Toys'tan satın aldım. Fiyatı 1000 lira bir tanesi. Siz de almak isterseniz Instagram adreslerine ya da web sitelerinde de mevcut bu arada. Oradan gidip alabilirsiniz. Hani belki bu sarı olan fazla tutulmamış olabilir ama bence Lamborghini ile Land Rover gerçekten acayip güzel. Şimdi şuraları bir boşaltalım öncelikle. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane Team Transport var zaten. Böyle arkasında araba taşıyor. Bu da kaymış bu arada. Belki bunları çıkarabilirim bu arada. Hatta öyle yapsam mı ya? Yani şunu demek istiyorum. Şu arkalarındaki arabaları çıkartacağım ve tek başlarına duracaklar. Daha güzel olabilir. Aynen böyle daha sade ve hani göz yormayan bir tasarım oldu. Bu ikisi zaten böyle olduğu için alta mı koysam tırı üstte mi ya?
A few moments later.
Şöyle inşallah sığar. Sığar herhalde yani şu koca şey bile sığıyorsa. Evet bu şekilde tırı koyduk. Abi çok güzel oldu be. Bundan var ya birkaç tane alıp aslında tırları böyle dizeceksin arkalarına farklı arabalar falan. Çok güzel olabilir. Şimdi nasıl bir tasarım yapsam diye düşünüyorum. Bunu böyle tek başına koysak önüne başka bir araba sığmaz büyük ihtimalle. Başka bir Team Transport. Belki şu sığabilir de. Bu da sığmasın ya. Bunun şimdi bu şekildeyken yanı açılır mı hocam? Şöyle bir deneyelim. Abi mükemmel oldu. Tamam dur bir dakika. Heh. Açıldı ve bu şekilde duruyor. Bence bu böyle dursun. Bunun içine ama kendi arabasını koymayalım. Yani Lamborghini bakayım koysam nasıl olur? Yani gene güzel oldu ama buna böyle çok özel bir araba koymamız lazım bence ya. Aha şu Chase'i koyayım mı? Videosunu izlemediyseniz yine sağ üst taraftan izleyebilirsiniz. İşte bu. İşte bu. Tam olarak bu abi. Ali Ağaoğlu'nun o videosu gibi oldu.
Bu değil. İşte bu.
Siyahın asaleti oldu. Çok güzel oldu. Bunu böyle ortaya alacağım ben. Bu ortada böyle dursun abi. Böyle asil bir şekilde, havalı bir şekilde dursun. Bence çok güzel oldu. Land Rover'ı da şöyle en üste koyacağım. Yine arabayı öne. Şöyle remorkonun arkasına salladık. Ama bunun arabasını arkasına koyabiliriz bence. Hemen şöyle deneyelim. Evet. Bence çok güzel oldu. Şöyle hepsini hizalayalım. Bence gerçekten çok güzel oldu ve rafımız bu şekilde dolmuş oldu ama şöyle bir sıkıntımız var. Burada Kaido'lar ve Pop Race'ler var gördüğünüz gibi. Bunlara ayrı bir raf alıyorum arkadaşlar Armağan abiden. Ona da selamlar buradan. Bu rafları zaten Armağan abiden aldım. Bayağı soranlar oluyor. Instagram'ını buraya bırakırım. Ona ulaşabilirsiniz Instagram'dan. Armağan abi bana yeni bir raf yapıyor. Bu Kaido'ları ve Pop Race'leri kutusuyla beraber sergileyebileceğim bir raf. O raf geldiği zaman bunları çıkartacağım ve buraya yine Hot Wheels Premium'larımızdan koyacağız. Çünkü yani detay olarak tabii ki Kaido ve Pop Race çok üst düzey olduğu için Hot Wheels'ın yanında birazcık farklı durabiliyorlar. Ama yani ikisinin de kendince bir klasmanları ve hedefleri var diyeyim. O yüzden çok karşılaştırmak doğru olmaz ama şunlara da şöyle bakacak olursak gerçekten mükemmel duruyorlar. Zaten hep videolarını çekmiştim. Her neyse bu videoda çok güzel Team Transport'lar inceledik. Bir koli Team Transport açtık. Benim favorim aslında Land Rover'da ama birazcık da şu tıra kaydı gibi ya. Bilemedim vallahi. İkisi de çok güzel. Evet o zaman bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Siz beğeni attıkça ben de böyle koliler bilmem neler alırım. Anladın mı? Böyle oldu.
Anladı mı? Bel oldu.
Arif deli oğlum bu.
O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.